Boyasız göçük düzeltme yaparken sizlere de öğretiyorum. İkinci gün. Merhaba arkadaşlar. Bugün Chery Tiggo 7 Pro aracımızın bagaj kapağında oluşan göçüğün onarımını yapacağız. Hem yapacağız hem de bir yandan size tekniklerini anlatmaya çalışacağız. İşe başlamadan önce planlama yapmak çok önemli. O yüzden nereden nasıl çalışacağımızı önceden belirliyoruz. Ve işe koyulma zamanı. İlk olarak bagaj kapağımızı çalışacağımız hizada sabitliyoruz. Daha sonrasında ışığımızı göçüğün paralel açısından açıyoruz. Işıkla doğru açıyı yakalamak çok önemlidir. Sonrasında göçüğümüzün kalıplarla çekme işlemini gerçekleştiriyoruz. Çubukla çalışmamızı yapmadan önce kabayı ne kadar fazla alırsak bizim için o kadar iyi. Hasar kordonda olduğu için çekme işlemi tam olarak istediğimiz gibi olmasa da en azından ufak bir esneme sağlayıp sacı rahatlatıyor. İşimizde olumsuz düşüncelere yer yok. Çekme işleminde başarı sağlayamadıysak çubuk bizim kurtarıcı rolümüzü oynuyor. Kordon bölgesinde sacın sert olmasından ötürü sıcak hava tabancamızla bölgeyi ısıtıp daha sonrasında kaba alma çubuğumuzla göçüğün onarımına girişiyoruz. Yine her zamanki gibi mümkün olduğunca sabırlı bir şekilde göçüğümüzün kabasını alıp çekicimizle şişleri kırıyoruz. Bu işin yarısı göçüğü çıkarmaksa diğer yarısı da şişi iyi kırmaktan geçer. Gördüğünüz gibi ışığımızın açısını değiştiriyorum. Onarıma bu sefer diklemesine çalışacağız. Her açıdan göçüğe bakmamız gerekiyor. Çünkü sadece bir açıdan onarım yaparsak eğer diğer açıdan hata bırakmış oluruz. Çekişlememizi tamamlıyoruz. Kaba alma işleminde son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Artık yavaş yavaş ince işçiliğe geçme zamanı. Evet, kabayı istediğimiz gibi aldık. Şimdi ince uçlu çubuğumuzla göçüğün ince işçiliğini yapıyoruz. İnce işçiliğimizi yaptığımız esnada olaya daha dikkatli yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü en ufak bir hatada, örneğin sert bir hamle yaparsak veya çubuğu kaydırırsak geri dönülmez hatalara yol açabiliriz. Kendimizi göstermesek de olmaz diyerek işimizin sonlarına doğru şöylece bir poz veriyoruz. Daha sonra çalıştığımız bölgenin temizliğini yaparak aracımızın son halini sizlerin beğenisine sunuyoruz. Yaptığımız bu işlem hoşunuza gittiyse beğeni atıp takip etmeyi lütfen unutmayın.